Çok soğuk, donacaksın burada. Hadi.
Alo Kahraman, nasılsın oğlum?
İyiyim Suna abla, hayırdır?
Ya ben Yusuf'u aradım da açmadı, merak ettim. Gece de gelmedi. Sen gördün mü onu, biliyor musun nerede? Kahraman?
Ha, buradayım Suna abla. Akşam ben onun yanından ayrıldım. O arkadaşlarla takıldı. Onlarda kaldı. Merak etme sen, endişelenme.
Ha tamam, tamam iyi çok şükür. Tamam canım, ben merak ettim diye aradım seni. Tamam canım. Hadi görüşürüz, hoşça kal.
Görüşürüz.
Oh, çok şükür. Hacı amca, ne oluyor? Şükranlar nerede?
Onlar gittiler kızım.
Nasıl ya? Nereye gittiler?
Bilmem ki. Sordum ama bana söylemediler. Anahtarı da gece bana bıraktılar gittiler.
Gece gece.
Evet, eşyaları da bırakmışlar gitmişler.
Peki. Allah Allah.
Günaydın.
Ay, Allah cezanı vermesin. Altıma yapıyordum yemin ederim.
Bence boğuluyordun da.
O da var.
Kusura bakma ya, affedersin. Yağmur nerede?
Sabah erkenden gitmiş.
Nereye gitmiş?
Şimdi bir şey söyleyeceğim ama sabah sabah kendimi bozmayayım. Ne bileyim ben nereye gitmiş. Gitmiş işte. Kahvaltı hazır. Otur da çay doldurayım.
Yok benim çıkmam lazım ya. Ben işe geç kaldım da. Her şey için sağ ol.
Sen sağ ol aslanım. Ama var ya harbi delikanlısın ha. Tuttum seni. Bırakmadın kızı. Onun öyle hırçın davrandığına bakma. Yanık sana besbelli.
Biliyorum.
Havan batsın.
Sağ ol her şey için, eyvallah. Görüşürüz.
Güle güle. Sen sağ ol.
Günaydın.
Günaydın.
Neredeydin bütün gece? Öldüm meraktan.
Arkadaşımda kaldım.
Haber verebilirdin.
Söyledim Meryem ablaya.
Yağmur. Senin annen benim. Ben dururken evdeki hizmetliye mi haber veriyorsun? Bu gece gidiyorsun yani, öyle mi? Bu kadar çabuk yani.
Beklemek için bir sebebim yok. Yani Fulya ile konuştum. Belki hatırlarsın hatta Fulya'yı liseden. Madrid'de yaşıyor. Ha işte kendi düzenimi oturtturana kadar onda kalacağım ben de.
Bugün sigortacılar gelecekti. Baban sağlığında hayat sigortası yaptırmıştı. Bize tazminat ödeyecekler.
O nereden çıktı?
Baban ölümünden sonrası için de bizi düşünmüş Yağmur.